Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugün çok önemli, çok değerli bir konuğum var. Intertek İş Analisti Tolga Demirli. Tolga Bey hoş geldiniz.
Merhaba Hidayet Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz Tolga Bey, teşekkür ediyoruz. E, alanınızla ilgili sohbet edeceğiz, detaylıca konuşacağız fakat öncesinde sizi biraz tanıyalım istiyoruz. Başlayalım.
Merhaba Hidayet Bey. Ee, ODTÜ Matematik mezunuyum. Ee, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde Geometri dalında yüksek lisans ve doktoramı tamamladım.
Hı hı.
Ee, yaklaşık sekiz yıllık bir iş analisti tecrübem var. Ee, kariyerimin ilk başlarında daha çok hazine ve dış ticaret alanlarında çalıştım.
Hı hı.
Ama son dönemde daha çok e, Swift ve yabancı para ödemeleri konusunda uzmanlığım var. Ee, şu anda Intertek şirketinde mimar iş analisti olarak çalışmaktayım. Ee, ayrıca son bir senede e, Raba Eğitim Kurumu'nda e, online e, dersler vermekteyim. E, Agile iş analizi ve B T iş analisti üzerinde e, derslerimiz, kurslarımız mevcut.
Çok güzel. Pekala, iş analisti kimdir? Yani şöyle sorayım. E, bir organizasyon neden bir iş analistine ihtiyaç duyar?
Hmm, aslında e, organizasyonların süreçlerini, işleyişlerini, e, sorunlarını, fırsatlarını inceleyen, bunları analiz eden, bu ihtiyaçlar doğrultusunda en doğru, en uygun çözümü e, belirleyen ve aslında bu değişimin tamamlanması için e, çalışan e, profesyoneller iş analistleridir.
Hı hı.
E, organizasyonlar neden iş analistlerine ihtiyaç duyar? Aslında bu değişimi tek başına sağlayan tabii ki iş analistleri değildi. E, birçok yazılım mühendisleri, proje yöneticileri de aslında bu süreç içerisinde aktif olarak görev almaktadır.
Hı hı.
E, fakat aslında bir sorunu çözmenin e, en önemli adımı aslında o sorunu tespit edebilmekti.
Evet.
E, bu noktada mevcut durumu doğru resmedebilmek, eksik parçayı doğru anlayabilmek e, noktasında iş analistlerinin yeteneklerine, tecrübelerine ihtiyaç duyulmaktadır. E, bazen çünkü gerçekten e, ihtiyaçlar veya gereksinimler çok açık bir şekilde karşımızda durmayabiliyor. E, İş analistleri olarak birçok teknik kullanarak aslında bir bakıma madencilik e, gibi de düşünebilirsiniz. E, kazıyarak, doğru soruları sorarak, iş analisti aslında bir noktada e, soru sorma sanatıdır.
Hı hı.
Doğru soruları sorarak aslında o e, saklı olan e, ihtiyacı, gereksinimi doğru bir şekilde ortaya koymak, anlamak e, noktasında iş analistlerinin büyük katkısı vardır. Organizasyonlar e, aslında iş analistlerini süreçlerine dahil ederek bu süreçlerin doğru bir şekilde yürütülmesini sağlıyor ve böylece aslında maliyetlerin azaltılması, verimliliğin yükseltilmesi veya da, daha başarılı sonuçlar elde edilmesi için iş analisti aktif ihtiyaç mevcuttur.
Hı hı. Pekala, kimler iş analisti olabilir? Bu iş analisti olmakta bir koşul var mıdır?
Hı. Ee, aslında sektöre baktığımızda daha çok sayısal veya mühendislik e, Mühendislik alanlarından arkadaşlarımızın çalıştığını görüyoruz.
Hı hı.
Fakat aslına bakarsanız geçmiş mesleki veya eğitim gerekme, gerekmemektedir. Herhangi bir mesleki bilgi birikimi veya eğitim gerekmemektedir.
Hı hı.
Bahsettiğim bu iş analizi yeteneklerine sahip, bu aktivitelerde başarılı sonuçlar elde edebilecek herkes iş analisti olabilir.
Peki, e, hangi yetkinliklere sahip olmalı bir iş analisti?
Hmm. Ee, öncelikle belki de en önemlilerinden bir tanesi analitik düşünme ve problem çözme yeteneğiydi.
Hmm, evet.
Bizim e, yaptığımız en önemli işlerden birisi aslında o problemi doğru tespit edebilmek ve en uygun, en doğru çözümü bulabilmek.
Hı hı.
E, tabii bu noktada analitik düşünebilmek, e, sistemsel düşünebilmek, kavramsal düşünebilmek, görsel düşünebilmek çok değerli. Bir organizasyon aslında operasyonları, takımları, süreçleriyle birlikte bir bütün olarak aslında içinde aktörleriyle beraber bir sistemi meydana getirir.
Evet.
Ve bir değişim ihtiyacı olduğunda bu sistemin içerisindeki bir noktayı bir noktada değişiklik yaparken bu hangi operasyonları, hangi aktörleri etkileyecek çok iyi düşünebilmek gerekiyor. Bu yüzden aslında bütüncül yaklaşmak, bütünü görmek, sistemsel düşünebilmek çok değerli.
Evet.
Keza davranışsal bazı özellikler önemlidir. Birçok farklı müşteriyle çalışmak durumundayız. Bu noktada aslında bu güvenilirlik ve etik davranabilmek tüm müşterilere karşı değerlidir. Yine aslında daha başarılı iş sonuçları çıkartmak istiyoruz. Bu yüzden aslında iş bilgisi. Tabii bu zamanla, tecrübeyle kazanılacak bir şey ama iş bilgisi, sektör bilgisi başarılı iş analistlerinde yine önemli etkenlerden bir tanesi.
Evet.
Biz problemin tespitinden bu değişimin canlı ortama, gerçek ortama aktarılana ve kullanılana kadar aslında birçok farklı motivasyona sahip kişi ve gruplarla iletişim halindeyiz.
Hı hı.
Yine belki en önemlilerinden bir tanesi iletişim yetenekleri.
Evet.
Yazı ve sözlü iletişim yeteneklerinin gelişmiş olması gerekiyor. Etkileşim yetenekleri, takım olabilmek, çünkü tek başına yapılan bir iş değil bu aslında. Takım içerisinde evet bir takım çalışmasına uyum sağlayabilmek önemli.
Bir takım işi. Evet.
Ve birçok aslında araç ve teknoloji kullanıyoruz. Bu noktada da aslında işte mevcut süreçleri modellemek için e, Visio, Draw nokta i o gibi diyagramlar e, konusu veya veri analizi, data analizi yapmak için S Q L, Python gibi programlar veya bir çözüm üretirken aslında prototip aşamasında e, modellemede kullanılan Figma, Quica gibi e, programlar konusunda da kendimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Çok güzel. Pekala Tolga Bey, şunu sormak istiyorum. Her mesleğin aslında bir geleceği tartışılıyor.
İş, e, yeniliklere ayak uydurabilecek mi, ayakta kalabilecek mi gibi gibi sorular karşımıza çıkıyor. Şunu sormak istiyorum. Gelecekte iş analistlerini bekleyen yenilikler nelerdir?
Evet, aslında yani çok güzel bir soru. Bu şu anlamda da önemli. Aslında bugün de bazı şirketlerde bu dönüşümleri görüyoruz. Şu anda organizasyonlar bir agile dönüşüm içerisinde. Bu kavram, agile kavramı hayatımıza yeni yeni bu dönemde daha çok girmeye başladı. Nedir bu agile kavramı? Aslında günümüz şu anda VUCA dönemi olarak tariflenen, aslında karmaşıklığın, belirsizliğin çok ön planda olduğu, değişimlerin çok e, mümkün olduğu, değişikliklerin çok hızlı geldiği, e, teknolojinin de hızlı gelişmesiyle dün ihtiyaç olan bir konu e, bugün ihtiyaç olmaktan çıkabiliyor.
Evet. Evet, çok öngörülebilir değil.
Evet, çok öngörülebilir değil, çok e, adaptif olmak ve değişimlere açık olmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu yüzden aslında e, gelecekte de bizim değişimlere ayak uydurabilmek ve bulunduğumuz alanlarda değişim yaratabilmemiz lazım.
Hı hı.
E, yine e, son dönemde süreçlerin bir otomatizasyonu var. Manuel işlerin, manuel eforların, operasyonun daha fazla otomatikleştirme süreci.
Hı hı.
Bu noktada da aslında biraz daha algılarımızı buna yöneltmemiz lazım. Yani son olarak belki de şu anda çok ön planda olan yapay zeka, makine öğrenimi bu konularda çok önemli.
Evet.
Aslında biz iş analistleri olarak bu teknolojik alanlardaki gelişmeleri de kendi işimizde nasıl kullanabiliriz noktasını düşünmek ve bunu uyarlamamız gerekiyor.
Hı. Evet.
Ben örnek vereyim, yapay zeka konusunu kendi işimde kullanıcı hikayelerini, kullanıcı senaryolarını oluştururken yardım arıyorum. Belli noktalarda düşünemediğim veya atlayabildiğim noktalarda bana yardımcı olması açısından önemli. Bu tarz teknolojik gelişmeyi iş hayatımıza entegre etmemiz gerekiyor, açık olmamız gerekiyor.
Evet. Açık olmalıyız. Ee, yapay zeka alanında uzman e, kon- insanlarla da konuştuğumda hep şunu söylüyorlar. Ee, işte yapay zeka hani insanlar için bir iş tehdidi mi şeklinde bir soru yönelttiğimde hep şu cevabı alıyorum.
Evet.
Yapay zeka bir tehdit değil ama e, yapay zekayı kullanan insanlar ön plana çıkacak. Burada da aslında sizin de e, özetler nitelikte güzel cevapladınız.
Kesinlikle.
Şunu sormak istiyorum pekala. İş analiz-, iş analistleri için hangi eğitim ve sertifikalar faydalı olabilir?
Ee, aslında iş analizi konusunda uluslararası alanda kabul görmüş, biz iş analistlerinin e, bir kurum var, kar amacı gütmeyen, e, I I B A, International Institution of Business Analysis. Bu kurumun verdiği iş analizi sertifikasyonları var. Her tecrübeye uygun, üniversite mezunlarının dahi başvurabileceği sertifikasyonlar var.
Hı hı.
Bunlara dahil olabiliriz. Yine biz aslında değişimin e, tamamlanması ve sorunun, problemin çözülmesine kadar olan tüm süreçte aktifiz. Bu yüzden proje yönetim e, sertifikasyonlarına, proje yönetimi konusunda kendimizi geliştirebiliriz.
Hı hı.
Bu noktada eğitimler alabiliriz.
Yine e, aslında az önce de konuştuk, Agile, e, çevik olmak.
Hı hı.
E, Agile anlayışın en çok kullanıldığı tekniklerden, çerçevelerden bir tanesi Scrum çerçevesidir. E, Scrum üzerine daha teknik sertifikalar, P S M, P S P O gibi sertifikalar alınabilir. E, yine e, aslında araçlar ve teknolojiler demiştik yetkinlikler konusunda.
Hı hı.
Birçok farklı e, online platformda da aslında e, bu tarz e, araçların üzerine eğitimler mevcut. S Q L olsun, Python olsun. E, bu noktada da iş analistleri kendilerini geliştirebilir.
Pekala, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Tolga Bey?
Ee, aslında özetlemek gerekirse bu e, gelecek dönemi e, konuşurken e, değindik. E, gerçekten e, önümüzdeki dönemde e, agile olmak, çevik olmak çok değerli.
Hı hı.
Yani e, iş analizinde e, ihtiyaca değer katacak çözümü bulmak iş analizinde çok önemli. Tamam. Ama agile yaklaşımla birlikte bugünlerde bunu bir de daha hızlı yapabilmek önemli. Yani e, bu time to market denilen o piyasaya ilk çıkma süresi en hızlı olan her zaman e, bugün iş dünyasında ön plana çıkmaktadır.
Hı hı.
Zaten hızlı olamayanlar ve değişime ayak uyduramayanlar, bu hem organizasyonlar hem de aslında biz çalışanlar için geçerlidir. E, kendilerini bu değişim sürecine adapte edemez ve aslında bir anlamda yok olmaya başlarlar. Bu yüzden e, değişimleri kucaklamalı e, ve değişimler, e, değişimleri kendi içimizde uyarlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Kendi içimizde adaptif olup bu değişimleri kendi iş dünyamıza ve öncelikle değişim bir insanın kendisinde başlar kesinlikle. Kendimiz bu yaklaşımlara sahip olmamız önemli olduğunu düşünüyorum bir kez daha.
Çok güzel, güzel mesajlar verdiniz. Hem programa katılımınız hem de verdiğiniz bilgiler için ben teşekkür ediyorum sizlere Tolga Bey.
Ben teşekkür ederim Hidayet Bey.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Intertek İş Analisti Tolga Demirli'ydi. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.